Sende ne silah var?
Bu arada tabanca var ya, tekli o. Normal Türk.
Mermin var mı?
Var on tane.
Aydınlanmış mı?
Aydınlanmış.
Aydınlanmış. Biraz daha gündüz olsun. Çünkü görmüyorum ben.
<laughs> Bak yattı beni kapı.
Olur ha?
Ya sen mi yaptın abi? Giremiyorum içeri.
<laughs> Baga mı girdin?
Abi niye? Tamam mı?
Ne oldu?
Girdim mi içeri ben?
Ha, görmüyor musun oğlum şu an beni? Çık haydi çık. Gündüz oldu.
Çıkamıyorum.
Şimdi çık. Ne oldu oğlum sana?
Sen mi yaptın oğlum?
Yo ben bir şey yapmadım. Geç. <laughs> Ne oluyor oğlum? Geç.
Açmıyor kapıyı.
Açtım ben kapıyı geç.
Nasıl açtın kapıyı oğlum?
Bir daha açmayı dene. Ha, ben de açık şu an.